Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Bu videoyu beş like beş abone istiyorum. Daha fazla video gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Çilekler Bak diye bir kanal var. Şu an o benim yanımda. Bir dakika. Şimdi dur bir, bir şey yazacağım. Yazılmıyor mu? Bakalım. Onda hangi savaşçılar varmış arkadaşlar. Oo. Ee, arkadaşlar bu arada bu videoyu ben şu an saat on bir kırkta çekiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimalle yarım saat sonra falan siz bu videoyu izlemiş olacaksınız. Bu arada bana ücretsiz kutu, kutudan yani mega kutudan El Primo ve Carl çıktı arkadaşlar.
Time to shoot and loot.
Arkadaşlar onda Bella var bu arada. Hazır ver. İnşallah güzel oynayabiliriz. Elmas kapmaca değilmiş. Dediğim gibi bu aralar hastalandım arkadaşlar. Ve onlar kazandı. Şimdi Carl'ı seçeceğim.
Evolution must have passed you by. Geology rocks! I'm detecting seismic activity.
Hazır ver hadi. Dediğim gibi bu videoya beş like beş abone istiyorum arkadaşlar. on iki abone olduk. Daha da yükselebiliriz.
Let's
EMİR PRO ailesi bunu yapar bence arkadaşlar. İnternet az. Oo, hep ıskalıyor.
I don't love this.
Ve öldürdüm.
İnternetim çok kötü şu an. O yüzden kaybedip duruyorum arkadaşlar.
So much ignorance, so little time. So much ignorance, so little time.
Colette seçsin arkadaşlar bence. Aa. Bu arada dediğim gibi Çilekli Irmak'a da abone olmayı unutmayın.
Geology rock!
Bir dakika videoyu durduruyorum. Arkadaşlar kısa bir aradan sonra tekrar beraberdeyiz.
This cannot be! I'm eroding!
E, öldüm.
I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar birinin video sesine geldiyse kusura bakmayın. Çünkü beni birisi çağırdı da.
This cannot be!
Bu arada sessizim. Çünkü oyuna odaklanıyorum. Öldür öldür.
Triangulation rocks the nation!
Dediğim gibi Emir Pro ailesi yapar bunu. beş yüz bin abone olursak dediğim gibi yüzümü açacağım. İnternet kötü olduğu için.
Calculating awesomeness level. I'm detecting seismic activity.
Arkadaşlar o zaman bu videoyu burada bitireyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.